Arkadaşlar hepinize merhaba. Hoş geldiniz. Şu an bugün yanımda çiçeğim, böceğim, aşk tosunum benim, tatlım var yanımda.
Selam.
Her şeye evet çekeceğiz bugün. Hazır mısın?
Hazırım. Bir dakika.
Her şeye evet, hayır dersen ölürsün ama hayır demek yok.
Yani benim kanalıma çektiğimiz video değil mi? Benim de hakkım var bir şey yaptırmaya.
Senin hakkın yok. Bu sefer dümdüz hiçbir şeye hayır diyemezsin.
Nasıl?
Her şeye evet diyeceksin.
Ha.
Şu montu ver dedim sana. Ya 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 yapmak yok. Montu vereceksin.
Ha benim hiç söz hakkım yok.
Evet arkadaşlar şimdi her şeyi evet çekiyoruz biliyorsunuz, videonun başında gördünüz zaten, girişi yaptık. Sera'ya her şey normal gidiyor zannedecek ama burada sünnet kıyafetleri var, tamam mı? Bir de bu kıyafetler küçük. Çocuk sünnet kıyafeti bildiğin yani, tam olmayacak ona. Öyle bir komikli olacak. Bu arada bunu Ahmet Can Dündar'ın kanalında gördüm. Çok hoşuma gitti. Ben de dedim neden çekmeyeyim? Sera'yı o halde görmek istiyorum. Sonra bana demeyin. Çok hoşuma gittiği için çekmek istiyorum. Haberiniz olsun. Bunu da bildirmek istedim. Hadi şimdi haberi olmayan Sera'ya geçelim. Eğer bu videoya kaç bin like gelirse sen de çekeceksin ya.
20.000.
Tamam, 20 bin like gelirse Sera da bana her şeyi evet çekiyor bir günlüğüne. Eyvah, sen bana neler yaptırırsın.
Peki konumuza bakın ne kadar zayıfladığıma.
Neyse. Tatlım benim ya. Bu kız buna kıyamam ki kanka ya. Bana su getir.
Yorulurum evet.
Sen de beni dinleyeceksin.
Bugünlerin hesabını sorarım.
Duydun mu? Ne niye lan?
Ne niye?
Video benim oğlum.
Çekmiyorum ama. <laughs>
Bak gel buraya otur.
Ne oldu?
Kıl var onda işte.
Yalan söyleme, bakmadın bile.
Şaka şaka, tepsiyle getirmiş. Bir de ben sana kıyamam. Hadi içeyim bari. Götür. Yeter bu kadar hadi.
Bana da çekeriz böyle bir video.
Aman aman aman. Pu, pu.
20 bin like gelirse çekeriz. Sera'nın bana işkence etmesini istiyorsanız 20 bin like atın. Yoksa umurumda olmaz. Sanki şuralar biraz pis gibi geldi bana.
Ne yapayım? Ne oldu?
Gel şöyle yanıma. Gel, yaklaş lan. Süpürmek ister misin buraları?
Oğlum hayvan mıyım lan ben?
Her şey evet videosu değil. Bu sen kralsın abi. Biz sana hizmet ediyor gibiyiz.
Hayır, hayır. Her şey evet. Bu krallık mırallık alakası yok değil mi arkadaşlar? Eğer öyleyse yoruma yazın.
Neden çocuğa şey yapıyorsun o zaman?
Beni dinlemek zorunda.
Kralsın o zaman sen.
Kral değilim. Her şeye evet diyeyim.
Kral vezir videosu o zaman bu.
O zaman ben bırakayım. Sağa solu çeksin adam. Nereye çekeceğini söylüyorum.
Çeksin abi. Ha.
Seracığım o zaman buraları bir süpürür müsün?
Yok ya.
Süpürge yok ki.
Var bak orada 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 hadi.
Ne zaman aldınız?
Hadi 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 hadi. Ben yapacaksam ne anladım ben?
Ben yapıyorum ya.
Tamam. Kabul edildi.
Kendi evimi temizlemiyorum ben. Ofisi temizlettiriyor adam bana ya. O çekmez bunu. Al onu.
Elini al elini.
Al onu.
Seracığım kapağı alır mısın? <laughs> Bu ne güzel bir video lan. Sana bir şey diyeceğim.
Bu videoya 25.000 like gelsin. Bu daha ilk hareketlerinde böyleyse videonun sonuna doğru yandım yani.
Ben de sana bir şey diyeceğim şimdi. Benimle iyi geçin istersen, sana bir sürprizim var.
Ne sürprizi?
Haberin olsun. Bilmem, videonun ortalarında bir sürprizim var. Bundan korkarak yaşa ve ne diyorsan uy.
Çekmiyor bu ya.
Ne yapayım, içerik bu, ne yapayım? Buraya gelin. Hareket, sen ne yaptın? Hareket mi yaptı bana?
Toz kalmış, toz. Toz kalmış. Onu aldım.
Ha, sinek yakalıyormuş gibi. Tamam tamam hadi hadi.
Ha, sinek var.
Gel gel.
Bak burada da var sinek.
Gel. <laughs> Gel. Salak. Gel kaşlarımı düzelt. Bak şöyle şöyle düzelt.
Ne? Tükürük yatırır onları jöle gibi.
Yüzüme tükür aşkım.
Evet.
<laughs> Haklısın, bir şey diyemem. <laughs> Çok iyiydi çok.
Aa, buzdolabı koymuşlar buraya. Ha, tuvalette buzdolabının ne işi var?
Ama buzdolabı gibi benziyor bak, çekil.
Hata mı yaptım ben bazen de onları düşünüyorum da. <laughs> Sera beni 14 tane öper misin? Bir yerden. Bir yerden öp.
Tamam buradan öpeyim.
Saydın mı? Kaç oldu? Fazla öpersen ceza, eksik öpersen ceza. Ben saydım şu an.
<laughs> Kaç?
13 oldu.
At yalanını s**imin ananı. Namık Kemal.
Sil şey yaptıysa. Topla.
Bakıyorsun öyle yine.
Pislikler çıksın diye.
Kahve içiyorsunuz mu? Da neli istersiniz?
Hayır lan.
Kaşındın, vurdun. Neli?
İçmeyin, içmeyin. Toksunuzdur siz şimdi.
Tamam.
Siz şimdi toksunuzdur ya.
Lan git onu evinde yap. Vay çaklık bu hayatımda duymamış.
Ben yapacağım da kahveleri arkadaşlar.
Tamam. Sütlü köpüklü kahve.
Ben de sütlü köpük. Oo.
Dost musunuz düşman belli değil ha.
Hadi bak o zaman şöyle yapabiliriz.
Kendin kahve içmiyorsun. Sırf millete kahve yaptırıyorsun bana.
Bana tokat attığın için de. Bana tokat attığın için de o zaman sence sürprizime mi geçsem buna baş kaldırdığı için? Ne dersin?
Birazcık daha oyalanalım bence.
Tamam.
Ne sürprizi?
Birazcık daha oyalanın dedi kameraman. Öyle devam. Biraz daha oyalanabiliriz. <laughs>
Arkadaşlar niye böyle bir video çekmeye geldiğimiz hakkında hiçbir fikrim yok. Dedim ki sevgilim yeniden YouTube'a başladı. Birazcık mutlu olsun dedim. Videosunda tamam dedim. Sen kafana göre bir video bul bana uyar dedim. Ama bundan da bahsetmemiştim. Çünkü sürpriz beni korkuttu açıkçası.
Sen ben vazgeçtim. Kahve yap çocuklara. Bırakır mısın onu? Bırakır mısın? Kahve yap.
Nerede? Alet. <laughs> Başkasının mutfağında iş yapamam ben.
Bu mu?
Hani bunun içine filtre koymamışlar? Arkadaşlar birazcık kahve koydum içine. Süt tozunu basacağım.
Çekeyim mi?
Hı, tuz mu koyalım?
Kime versem?
Kim içerse. Bana ne, kim içerse içsin. Beni bugün eziyorlar. Ben bugün bu videoda her şeyi kabul edeceğim diye bugün beni eziyorsunuz ha? Birazcık da süt. Süt tozu da attım. Her şeyi attım. Lan bir de beğeniyorlarmış. Kanka çok tat şöleni olmasın da. Limon tuzu olabilir. <laughs> Limon suyu olabilir. Ay yazık oldu ya. Ne demişler arkadaşlar? Ava giden avlanır. Sunum, sunum, sunum. Kime? Karabibere.
Geldin mi? Hoş geldin. Bir tane mi yaptın? <laughs>
En içmek isteyen kimse o içsin diye.
En önce alan kapar.
Kanka. Aşkına verdi.
Oo diyorsun. Şimdi benim şey yapmam yok mu?
Yalnız
Her şey evet ya.
Kurabiye mi?
Sera'ya onu al desem.
Şey bak sunum. Spesiyelimin tadına bakın lütfen. Sen de bak lütfen.
Harbi mi?
Çok mu kötü olmuş?
<laughs> Ne yaptın aşkım?
Çok mu kötü olmuş?
İnsanlar öldü lan, ne yaptın?
Nasıl bir şey tadı var?
tuz mu attın buna?
Ne tuzu? Hayır öyle bir şey atmadık.
Ne yaptınız?
<laughs> Vallahi atmadım öyle bir şey.
Ne yaptınız şerefsiz?
Hayır. Sadece limon suyu koydum.
Ha o zaman tamam ver ben içerim, sen içemezsin.
O kadar da kötü olmamıştır.
<laughs>
Kanka süt tozu koydum, ekstra süt koydum. Limon suyu koydum. Görünüş güzel gibi.
Ama tuzu var evet.
Tamam ben çok sıkıldım, çok bunaldım.
Limon.
Yeter yeter hadi.
Oley.
Şimdi ben artık sıkıldım. Bence bu sürprizimi yapmalıyım ben artık.
Ne sürprizi?
İster misin? Sürprizimi yapayım mı? Normal devam edelim mi?
Şimdi şöyle sürprizini hiç yapma.
Tamam hadi sürprize geçiyoruz. Geç, ben sürprizi getiriyorum. Sen de git onu çek. Oğlum onu çek. Hadi.
Hazır mısın?
Hayır.
Geliyorum. Bu kadar da yakındaydı sürprizin. Nasıl görmedin acaba?
Gelinlik.
Salak, sana ilk gelinini ben burada mı giydiririm? Bakın burada ne var bir adet. Sen bir sünnet çocuğu olacaksın. Seni gezdireceğim.
Nerede?
Konvoy yapacağız daha. Hadi hadi giyin hadi. <laughs> Onu giyme. Bunu yeni gördüm. Of.
Salak mı çocuk? Kanka bunlar bana olacak mı ki? Nereden aldın bunlar? Giyilmiş mi bunlar? Bana olur mu kanka? Bu bebek şeyi.
Güzel kardeşim, hiç telaş yapma. Hiç telaş yapma. Sakin ol. Hiç telaş yapma.
Giyiyor musun?
Tamam da bu çocuk şeyi.
Sen çocuk değil misin bir tane?
Hayır.
Nesin sen?
Büyüdüm ben. Bir dakika burada giyip çıkaracak mıyım?
Hayır.
Nasıl yapacağım?
Gezeceğiz öyle, insanlarla muhatap olacaksın.
Nerede gezeceğiz?
Konvoy yapacağız.
Takı töreni. Takılar bana mı kalacak?
Çak çak sana kalacak takı töreni.
Yemin et.
Çok iyi plan bundan abi.
Yemin et.
Yemin ederim bunlardan para alacağız.
Bana kalacak mı?
İzle şimdi bak.
Onları git ikna et. Bana kalırsa yaparım.
Hepsini sana ver.
Ben ne çabuk olaya hemen o şey yaptım ama para gelecekse yaparım.
Aynen. <laughs>
Bu arada bende nakit bayağı var.
Kanka alırız ama onları, haberin olsun.
Kanka benim olacak ama.
O zaman sen karışma.
Kanka sen sonra şirkete fatura kesersin o paraları.
Ben Kerimlere yapıştıracağım, dur. Neredesin aşkım?
Gel.
Buradayım aşkım. Heh.
Küçük bu kıyafetler.
Sen de küçüksün.
Tamam da pantolon belime gelmedi ki. Bacaklarımda kaldı.
Bir şey olmaz, giy.
Yırtık şeyle mi dolaşacağım?
Hayır da giy yani, giyebilirsin sen onu. Ben sana güveniyorum, hadi çabuk. Mutluyum ama çok mutlu değilim. Niye? Sevgilime yaptırıyorum. Eğer ki böyle bir arkadaşıma yapıyor olsaydım bunları, benim nasıl zevk alacağımı düşünebiliyor musun Emran bu videodan? Nasıl bir haz alacağımı? Ne oldu, bir şey mi oldu? Şok, kameraya bakıyorsun böyle bir şey olmuş gibi.
İşi ayarladım.
Adamsın. Çok iyi değil miyim ama ya arkadaşlar? Böyle videoların gelmesini istiyorsanız böyle videoları beğenip yorum atıp arkadaşlarınıza gönderip yengenize fırlatıp amcanıza gönderip oradan oraya oha bu çocuk çok iyi falan deyip şey yapan, nereye gidiyorsun oğlum gel buraya derseniz hadi Allah'a emanet. <laughs> Giy.
Bir gidin ya. Bir gidin bir çıkın şurada.
Giymedim mi? Ne yapacağız?
Ben kendi kendime. Kanka gidin de ben kendi kendime bir çıkayım bir hazmedeyim şu olayı.
Çıksana gözünü seveyim ya.
Sana bir şöyle.
Şu olayı 2 dakika bir hazmedeyim kardeşim, bir çekmeyin ya.
Hayır çekeceğiz. O zaman ne anlamı var?
Kendimi bir göreyim boydan.
Şov yaparak çık. Ayna var orada, oradan bak. Tam buradan bakarsın.
Boydan aşağıma baksanıza.
<laughs> Hadi çık, ne olur çık çabuk.
Ama kamerayı kapatın bir kendime bakayım.
Çık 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 çık.
Bundan gözüküyorum.
Kapatıyorum.
Kapat, kapattı, gel gel kapattı.
Ha burada ayna varmış.
Oo.
Ya çekme lan.
Çok iyi oldun, çok iyi oldun.
<laughs> Pantolon bana küçük geldi.
Bak şöyle yürüyorsun. Bana bak, bana bak.
Pantolonun fermuarı kapalı değil. Cepleri patlamış oğlum.
Tamam. Bak bana bak, şöyle yürüyorsun.
Zaten öyle yürürüm ki sünnet oldum.
Patlamasın. Heh, tamam. Oo. <laughs> Peki bir de <laughs> ya salak.
Şöyle yürürüm şöyle.
Arkadaşlar şimdi takı merasimine geçelim. Hadi gel. Gel Kerim. Hoş geldin Kerim.
Beni fotoğraf çekmesin kimse.
Nasıl buldun?
Bence çok iyi bir sünnet çocuğu olmuş.
Takı merasimine geçiyoruz hemen. Hemen bir şeyler tak. Kerim amcası ne takacak bakalım. Hadi. Kerim amcasından ne geliyor?
15 TL.
Ya yürü git oğlum, 15 liraya. Kart mart taksana, kartını tak.
Bir ekmek parası.
Şöyle bak. Üzerine atayım direkt çocuk alsın taksın. Bir de kredi kartımı vereyim bir günlük.
Terbiyesiz herif. Olur. Ver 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 ver.
Ver ver.
Bizim ofiste ne fakirmiş lan.
Oğlum 15 lira ne harbiden? Rezil olduk lan ya. Kerim git bunun altında kalma, para çek çabuk. Bu arada bir şey diyeceğim. Taktığınız şeyler geri dönmeyecek. Haberiniz olsun. Ona göre takın. Evet. Atakan amcasından.
Bir tane akıllı saat.
Gitsin o. O gitsin.
Tak, onu vermeyeceğiz geri.
Gülme lan. O gitsin.
Tak amcasından.
Pilav nerede?
<laughs> Tamam kızım.
Ha?
Pilav nerede? Kestiler ya, eti nerede?
7.
Puh.
Hadi hayırlı olsun.
Yiğit, Yiğit akranından ne?
O daha çok versin. O yüz oldum ona.
Ben Prada bir tane hırka vereceğim.
<laughs> Bana gülüyor.
Oo, alkış, bir alkış alalım.
Gelsin gelsin.
Al.
Gel.
Ver.
Orijinal hayrını gör, satma.
Yemin et. Şunun kodlarına bak. Şu.
Yengesinden yengesine ne geliyor?
Ne geliyor? Pandora.
Aa getir getir.
Onun avradını. Bak severiz Pandora, severiz, severiz, severiz.
Dur sayayım.
Geçmiş olsun.
Teşekkürler.
Çok teşekkür ederiz. Size geçmiş olsun.
1350. Bir dakika Pandora'ya hesap yapıyorum. 8, 8,5 falan bu değil mi? Larıma göre.
Yani daha fazla.
Tamam.
Ben seni çok bekletmeden, üzmeden hadi konvoya gidelim.
Ne konvoyu lan? Bu kadar.
Alkışlayın lan!
Hayır.
Araba sahibi, şirket sahibi, çok zengin adam, buraya gelin. Aslında
Arkadaşlar en şey ne? Ben de bugün sana onu yapayım.
ben de korkuyorum biliyor musun?
Deniz kızı yapacağım seni bir gün.
Elimi öp.
Bir güne deniz kızı sütyen giyeceksin ha, haberin olsun. Bunun intikamı böyle alınır.
Şu an ama yok.
Bir günde deniz kızı olsun.
Ya şaşırma ya.
Senin fazla yürümemen lazım ha. Bak ben sana gösteriyorum, şöyle yürüyeceğim.
Niye takmadın harbiden? Ayakkabıları ver. Kaç numara onlar?
Oğlum. <laughs> Olmaz oğlum ona.
Onlar kaç numara? Kaç numara onlar hadi.
Seninki daha yeni duruyor ama manyak.
Doğru lan. Unutmuşum, mahalleden kalmış alışkan. He, öyle diyecektin.
Kanka bir açsana kendime bir bakayım, hiç bakmadım kameradan.
Gayet iyi kanka.
Oo, benim balıma bakın.
Ağzına sıçayım. Çok kötü bir... Tam olmuşum be, bu çok kötü.
Sen
<laughs> Çok kötü.
olmuş olması kötü değil mi? Yürü şöyle.
Ya Adem ya.
Yürü.
Ya çocuklar bana bakıyor.
Ya bir şey olmaz, yürür müsün aşkım?
<laughs> Herkes bana bakıyor. Oğlum bak beni rezil etme.
Ya senin bana neler yapabileceğin aklımda şu an benim.
Sus lan, bak herkes bakıyor bana.
Yürü. Yürü.
Hemen arabayı getirin de bineyim.
Abla nasıl? Yeni sünnet oldu çocuk, yazık.
Çok kötü, çok kötü. <laughs> Sen olmayın bana.
<laughs>
Ya bak bir sürü servis geliyor, okul servisi.
Gel buraya. Buraya gelir misin? Sera tam burada dur.
Arabayı çabuk getirsin buraya Kerim.
Evet demek zorundasın. Bak ben de yaparım, gel. Arkaya sünnet oldum diye bağır. Bağırır mısın sünnet oldum diye?
Hayır. Ben senin sevgilinim.
Bağırır mısın sen? Sünnet oldum biliyorum aşkım.
Beni seven böyle yapmaz.
Halkın önüne atma beni işte. Şapka düşer.
Hey! Ben sünnet oldum. Adam, adam var, adam.
<laughs> Oğlum onlar adam mı lan?
Ben bugün adam oldum.
Bıdı bıdı yapma kral. Kalıbının adamı ol, işini yap.
Kerim kornaya bas 3-4 kere. Konvoy. Aferin işte bu.
Konvoy.
Çocuklara el salla. Dur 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 dur. Dur. Çocuklar bakın sünnet ablası.
Çocuklar sünnet oldum.
<laughs> Nasıl güzel olmuş mu?
Tamam.
<laughs> Hadi görüşürüz. Çocuklar bakın sünnet oldum diyor ya. Sen ne tatlı oldun, hep sünnet ol ya.
Allah Allah.
Alışveriş zamanı. Fıtı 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 fıtı. Gel buraya, buraya gel. Gel.
<laughs> Prenses değil, sünnet oldu abla da.
Ya of ya.
Sünnet oldu yine.
Anam çıldıracağım ha.
Şimdi ona ben bir şeyler almaya geldim gönlün olsun diye. Ne istersin tatlım?
Oyuncaklar nerede?
Oyuncak var mı burada oyuncak? <laughs> Ya oradan birileri var mı diye bakıyor, <laughs> ondan sonra kaçıyor. <laughs> Gel buraya gel gel gel.
Hep böyle mızıkçılık yapıyorsun ama.
Niye mutsuzsun? Ne güzel sünnet oldun, konvoy yaptık sana.
Niye mutlu olayım, bana ne?
Arabayla gezdin, oyuncak almaya geldik.
Ben kızım.
Bak gidince ne yap biliyor musun? Otur koltuğa, kalkma, bilgisayar iste. Ben öyle yapmıştım, almamışlardı.
O şu an kimse yok ya, rahat rahat geziyorum.
<laughs> Aynen doğru.
Durun durun.
Bak en güzeli bu. Sana bunu alalım mı?
Dur hayır hayır dur karışmayın.
Tamam.
Ünlü bir şeyler var, onları bulacağım.
Tamam kızım.
Blackpink'in Oreo'lu bir şeyi vardı. Burada vardı.
Oha oha. Onu mu bulacağız yani?
Ama nerede?
İstiyorsan market market gezebiliriz. Benim için problem yok.
Hayır.
Tamam o zaman. Hadi al şuradan. Bunları mı aldın? En büyüklerini almışsın bir de. Güzel bir şey çıkardı hemen. Kolay gelsin.
Teyze diyor ki bana prenses oldu.
Prenses olmuş da ben de yok sünnet oldu diyor. <laughs>
Ne kaldı?
Son kez şimdi Beşiktaş'a gideceğiz. Bağıracaksın elinde testereyle. Ben kendim kestim, kendim yaptım, kendim gördüm. Kimseye ihtiyacım yok diye.
Mal mısın?
<laughs>
Abi ya.
Gel gel abisini ya. Gelsene. 5 lira do.
O zaman gelirim.
5.
O zaman gelirim.
Gel.
Etmedin sen.
Nasıl mutlu, nasıl mutlu. Hadi yine iyisin kaptanın teli.
Oo çok iyi paralarım oldu.
Dur bir tane daha hediyemiz varmış.
İyiymiş, iyiymiş sünnet.
Güvenlik abiden bir 10 lira.
Teşekkür ederim.
Altın çok pahalı, kusura bakma yani.
Teşekkürler.
Çok kötü zamana denk getirmişiz.
Doğru söylüyor. <laughs> Hadi gidelim. Kolay gelsin. Arkadaşlar videoyu beğendiyseniz beğenmeyi unutmayın, yorum atmayı unutmayın. Daha fazla bu tarz videoların gelmesini istiyorsanız yorumlara yazın. Nasıl videonun olmasını istediklerinizi yazın. Sizleri